Selam. Kızlar, bu hafta bambaşka bir videoyla geleceğim. Hangi videomu? Tabii ki Justin Timberlake konser videosu. Benim ilk aşkım, gençlik aşkım Justin Timberlake Viyana'ya konsere geliyor. Ve kızım bana sürpriz olarak bilet almış. Ben de ablamı yanıma alıp, çünkü eğlenebileceğim tek insan o. Çünkü Justin ve NSYNC'le çok büyük geçmişlerimiz var. Anılarımız var diyelim. Hala daha çocuklarımıza anlattığımız, bütün arkadaşlarımızın bildiği anılar yani o derece. O yüzden bir tek ablamla zaten bu konsere gidebilirdim. Allah'tan onun da vakti vardı. Ve beraber bugün Justin Timberlake konserine gideceğiz. Sizi de yanıma alacağım. Hep beraber bugün bakalım konseri nasıl geçireceğiz. Tekrar yine bu şekilde kendimi göstereyim dedim nasıl olmuşum diye. Böyle bu şekilde böyle siyah bir pantolon giydim bol. Böyle bir tank top aldım üstüme. Çünkü hava sıcak sıcak. Saçımı at kuyruğu yaptım. Aslında sadeyim. Hem sade hem de şık bence. Ondan sonra spor ayakkabısı giyeceğim. Ya küçük çantalarımı bulamadım dedim. İçine sadece sigaramı koyayım, telefonumu falan koyayım. Maalesef bir tık büyük bir çanta almak zorunda kalıyorum yanıma. Ama neyse artık o da nazarlığım olsun. Yapacak bir şeyim yok. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Çünkü geç vakti kadar olacak ve acıkırız. Orada modumuzun düşmesini istemiyoruz, değil mi? Çak, just in time.
30 Temmuz'da İstanbul'da konser veriyor. Kenan Doğulu'nun Yıldız'da after party varmış. Justin davet etmişler. Gitmesini istemiyorum.
Ama ne alaka? Ona para mı ödediler acaba?
Gitmesinler. Anneciğim, hangi yapacak? İstemiyorum gitmesin.
Tamam da kankası mı gidecek?
Onlar bilmiyordu Justin'ı.
Para ödemiştir Justin'e.
Ha, para içinse gitsin.
E tabii para için.
Mal varlığının üzerine mal varlığı katsın. Yazık, çok fakir. <laughs> Biraz daha fakirleşsin.
Tabii para için. Yoksa niye gidecek ki?
Gitmesin. Niye?
Ya da aynı Plattenfirma falan filandır.
Kenan millete.
Biz o zaman IBC'si yapacaktık var ya.
Ya kimsenin ruhu yok ya.
Ha? Ne?
Kimse diyorum daha Justin Justin bilmesinler diyorum.
Aynen. Var ya, bence Britney de iyiydi ona.
Yok, Britney'den de olmazdı. Britney'nin ailesi çok karışıyordu. Justin annesi de karışıyordu. Onların baştan beri zaten war zum Scheitern verurteilt.
Ama yakışıyorlardı. Jessica'ya bakaraktan komik.
Justin'e benim bacımdan başkası yakışmıyor.
Evet, Justin bana şarkı söylemişti. Ne söylemişti abla?
Ağzında tek
Dinle bak.
Hem Şerife'nin karşısına "Come on baby, light my fire" dedi. 2-3 kere bizimkisi de dona kaldı. Adama baktı tabii, adam bunu bekleyecek fire'sını light yapmaya.
Böyle.
Adam gitti. Ama Justin pırr yukarı uçtu.
Beni kandırmış.
Rüyasında Şerife'yi görmüş. Fire'sını light yaparken.
Fire'sını light yaparken. <laughs>
Sadece bu değil. Otel Renaissance'a gittik. Mr. İbrahim sağ olsun. Şerife'nin.
Ölmüştür o be.
Evet, benim aklıma bir geldi. Varsa mı Justin? How is Mr. İbrahim? Where is he? Where is Mr. Fritz?
İbrahim ölmüştür İbrahim.
Niye öldürdün adamı şimdi sen?
Ha?
Niye öldürdün adamı şimdi sen?
Ama o zaman da yaşlıydı.
Her yaş ölecek diye bir kaydı yok.
Bizim 30 sene geçti.
Adam o zaman 60 oldu, şimdi 90.
Yani yaşıyor da olabilir.
Belki de adam gençti, yaşlı kaçıyordu. Belki de adam o zaman 30 yaşlarındaydı, sonlarındaydı.
Yok.
Belki de 40 yaşındaydı.
Yok canım. Gideri yok. Hiç belli olmaz. Sonra bir bizim şarkı söyleyelim mi? Hangisini söyleyeyim?
It's tearing up my heart when I'm with you.
Aa, değil. Sonra.
So when we are apart,
Bence daha hareketli bir şey söyleyelim. Ya Here We Go.
here we go.
Ama kim dedi? Aha, onu ben şeyi görmüştüm, o anlatmıştı. Onlar acayip İslamist falan olmuş.
Kim?
Boyanalar. Arda.
O eskiden ben görmedim hiç Boyana'nı.
Duymuş.
Kimden duymuş?
Bilmiyorum. Sormadım.
Boyana. Ob die jetzt mir oder was?
Ya. Hani radikal böyle.
Ay Boyana zaten radikaldi. Onda hep ya tam ya ha ya tam.
Onun her şeyi radikaldi zaten. Aynen.
Evlenmişler mi?
Ay, o kadarını bilmiyorum. Evlenmiştir herhalde.
Acaba Çeçenlerle mi evlenmişler?
Olabilir.
Boyana kann ich mir vorstellen. Bir de bembeyaz ya. Bakın.
Ama ötekini kann ich mir auch vorstellen. Öyle. Şimdi artık yavaş yavaş stadyona doğru yürüyoruz.
Let's go.
It's just in time. <laughs>
Just the time.
Evet, yemeğimizi yedik. Tamamladık, her şeyimizi tamamladık.
Here we go.
Modumuzu yükselttik. Şimdi iki bacı gidiyoruz.
Here we go.
Here we go.
One more time. Everybody's feeling fine.
Everybody's feeling fine. Here we go now.
Here we go now. Here we go.
Here we go.
Ama bana bakar mısın? Ben sanki halay çekiyorum. Here we go now.
Aynen.
İşte Turkish Amerikanish love. That's it. That's yes, yes, yes.
Bacım, bacım, yüzlü bacım, bacım, bacım.
Bacım, fenomen oluyorum bacım, bacım. Şöyle bir göster, göster, göster. Bu iki tane bir şey göster.
Ama yandan gözükmüyor, tişörtleri gözükmüyor.
Gözüküyorlar. Bak çok kötüler. O kadar kötü ki. İkisi de Justin Timberlake'in tişörtünü giymişler. Böyle iri yarılar. Ve yürürken hopluyor böyle.
Ve beyaz leggings giymişler altlarına.
Evet. Bütün görmek istediğimiz her şeyi görüyoruz. Bizim olamasınlar.
Yazık, Justin Allah'tan parayla yapmış biletleri. Tiple yapaydı boş geçerdi herhalde konseri dermiş.
Oo. Ya da Allah'tan.
Ayıp kız, öyle şeyler deme. İbrahim yine geliyormuş. <laughs>
Aha. Şerif hemen tak ismini. <laughs>
Tanır mısın gelse?
Yes, of course.
Bak onu ben de tanırım.
Yine Philip bana.
Onu da tanırım. Korkarım ondan yine.
Düşünsene şimdi Philip oradan çıkıyormuş. Yine promotörü oymuş.
Oh my.
Oh my gosh. Oh my gosh dermişim. Philip utanmıyor musun dermişim. <laughs> Yaşlandım.
İsim vermesene.
Vermiyorum.
Şimdi sansürlemem <laughs> lazım.
Sen İbrahim İbrahim dedin ama Justin deyip duruyorsun.
Ama o Mr. İbrahim.
Ama Justin niye Justin bizi şikayet ederse?
Justin sayılmıyor.
<laughs>
Çünkü o internasyonel bir sanatçı olduğu için sayılmıyor. Onun adını her yerde verebilirim.
Okay.
Nüfus kaydıma da geçirebilirim.
Reklama girmiyor. Hani biz yüksek zamandan da bekleme alışığız. <laughs> Şeyiz biz. Dersliyiz. <laughs>
<laughs> Deli.
Koptu mu?
Vallahi koptum. Sen hep koparıyorsun beni.
<laughs> Kop bacı.
Bacım, bacım. <laughs>
Bacılar götürsün seni dermiş.
Bak boğuluyordum ya.
Alt tarafı bir tane bacım var.
Ama neyse çak. It's just in time.
Yani Justin şarkısı patlatmadım. Sen eksik şarkısı patlatırsın.
Onu story'imde patlattım ya. Sexy back.
Sen bak gerisi.
Sexy back.
Yok. Şarkıyı açsalar havaya gireceğiz de yok öyle bir şey.
Aynen ya. Şarkı açsalar, bir şey açsalar. Ben olsam
Ya bir şey değil mi ya? Bir tane de resim yok Justin'in. Kız doğru yerde miyiz biz? Değil mi?
doğru yerde.
Doğruyuz. Başkası çıkıyormuş. Biz Justin Timberlake okumuşuz. Orada Justin Tintalet yazıyormuş. <laughs>
De olabilir. Yani Loreli bir şey.
Birinci yanına
Lore, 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 lore.
Oo,
Şu anda. Acayip süper esiyor. Bacım, bacım. Just in time. Bakın kızlar, burası VIP bölümü, tamam mı? Bak catering bölümü orada. Siyahi bir arkadaşımız vardı.
Afro-Amerikan. Afro-Amerikan bir arkadaş.
Aynen. Timberland mi diye çok düşündüm ama burada tişörtler var. Bak arkamdaki kadında var. Bir dakika büyüteceğim şimdi. Büyümüyor. Neyse Justin'le Timberland'in böyle kafasında ışıltılı bir tane işte tişörtleri, resimleri var.
İsa'nın ışığı, İsa'nın ışığı, nur düşmüş.
Hı. Ve ablam çok mantıklı bir açıklama yaptı. Dedim acaba o Timberland miydi? Yani o kadar da uzaktan çıkaramam. Abla sen ne dedin?
Kafadaki ışığa dikkat et dedim. Olay orada bitiyor. <laughs> Işık varsa Timberland, yoksa no.
Bilemedim ya. Ay şurada dururken şuradan biri çıksa, el bakınsa ben oradan "Aa!" diye bir bağırsam herkes oraya çömelse.
Enerji.
Neyse. <laughs> Bacım, bacım, bacım. It's just in time.
Orada geliyor. Sesi geliyor kedi.
Why? But why? Timberlake'de sıra.
Manyak manyak durma. Gözünü oradan ayırma. Ne biçim vlogcusun sen? Ben görüyorum hep bir şeyler.
Oh my God.
Dedi ya meşhur oldu go go'lar diye. Ha. Go go diye başladılar.
Sen bana kalp krizi geçirtip duruyorsun burada.
Manyak. Olay orada. Orada bitiyor. Şuraya bir gidebilsem diyormuşum.
Ah şuracığa bir gidebilsek. Ama demin şey çok iyiydi biliyor musun? Kız Allah cezanı vermesin. Sen daha hala burada mısın?
Go go go. Go go go. Şarkıyı biliyormuşum. Go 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 go. İçine etmiş. Bu şarkıyla meşhur olmuş bu kadın. Go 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 diyor. Git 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 diyor. Yani anlamadım. Meşhur olacak şarkı.
Şansı yaver gitmiş.
Yani şurada gidecek.
Ses geliyor mu?
Ya es ist zu leise. Bak bir şey.
Baby bye bye bye.
Bye bye bye.
Baby bye bye bye. Justin gelmeden şarjım bitecek benim ya. O yüzden şimdi kapatıyorum. Girişini aldıktan sonra maalesef devam edemeyeceğim. Hey!
İş yaptım.
Oh, so y'all came to party tonight. Uh-huh. Uh-huh. We see you up there. All the way in the back. And up here. Oh, are you mom? Mom got so excited she kept the phone. Okay, here we go. Elias, come here. We're gonna make this one special. Right in the center. Bring the house lights up as much as you can. Yeah, there we go. It's a lot of people, right?
Wow, das ist schön.
Okay. Let's make this special for Elias. Ready?
Çok güzel oldu. Çektin mi?
Let's get video too. This is cool. Say what's up. Thank you.
O kadar yorgundum ki eve geldiğimde zaten şarjım da bitmişti. Telefon kapandı tamamen. O yüzden Justin çıktığında güzel videolar çekemedim açıkçası. Ablam biraz çekti. Onları yükledim. Tam net olmasa da umarım yine de biraz da olsa o feeling'i yakalayabilmişsinizdir. Aylar bekledim ben bu konseri. Çünkü Justin'i ben çok seviyorum. İlk çıktığı günden beri çok seviyorum Justin'i. O yüzden gerçekten çok heyecanlıydım ve benim için çok güzel bir anı oldu. Bugünü sizinle paylaşmak istedim. Umarım sen de biraz da olsa oradaymış gibi o duyguyu yakalayabilmişsindir. Eğer öyle olduysa o zaman bana hem abone olmayı hem de bir like atmayı unutma. Yaparsan çok sevinirim. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Bye.